Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Yürek Çıkmazı dizisinde başrol oynayan Alp Navruz'un birbirinden muhteşem karelerini, görüntülerini sizler için bir araya topladım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler için her an yeni paylaşımlar yapıyorum. Yeni haber ve bilgilerle yine karşınızda olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.